Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kıyafet tasarlama yapacağız. Burada arkadaşlar ben part birini çekmiştim ama uzun sürede hasta olduğum için çekememiştim part iki. Şimdi çekiyoruz. Burada, bu arada part üç için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, benim karakterim normalde bu. Sizin Siz daha yapmamışsınız ama ben size yine de yapayım demiştim. Arkadaşlar ben o günden sonra arkadaşımın dışarı çıkacaktım. Ama tabletimden video çekmeyi, tabletimden video çekecektim arkadaşım ama çekemedim. Şimdi hadi yapalım karakterimizi. Başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar güzelce gözümüz kalsın. Şimdi hangi şeyi takalım derken ama ben bunlardan takmayacağım. Saçtan başlayalım. Hadi başlıyoruz. Hangi saçı takalım, hangisi? Bence arkadaşlar bu saçı takalım çünkü ben bunu seviyorum yani. Taktık arkadaşlar. Taktım ve ben bunu değiştireceğim. Gözümü çıkartmayacağım ama. Ve kıyafetlerimi falan değil. Ya da arkadaşlar şöyle yapalım. Şunu takalım. Şimdi. Şimdi arkadaşlar şöyle pantolon seçelim. Ama bu güzel gibi. Biraz yorumlara yazın arkadaşlar. Pantolon. Şimdi hangisini seçelim? Arkadaşlar size bir iyilik yapacağım. En sevdiğinizi yorumlara yazın. Part üçte onu sizlere yapacağım. En sevdiğiniz buradan altı söyleyin.
Niye uyuyorsun kız? Konuşuyor yavrum.
Şimdi hangi altı seçelim? Hangi altı seçelim? Bence bu alt iyi. Bu yüzden bu altı seçeceğim. Üst.
Üst olarak da alosunu alalım, tişört seçeceğim. Seçmeyeyim. Böyle iyi bence. Böyle iyi. Tamam. Şimdi aksesuar. Her zaman ihtiyacım olan eşyadır. Şunu çıkartacağım, şunu çıkartacağım, şunu çıkartalım.
Ya abim hastaneden çıkıyor, bana niye haber vermiyorsunuz ya? Kızım çıkmaması lazım aslında. Hastanede olması lazım. Da abim laf dinlemiyor ki.
Şu boynuzu seçiyorum. Dın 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 dın, I will get to be good bye. Şarkıyı beğenenler yorumlara yazsın. Arkadaşlar benim bir tane hesabım vardı ama kapandı. O yüzden o sefer o hesap, hesap kayboldu. Ve en sevdiğim, en sevmediğim şey bunların. Yani çantayı mesela buraya koysalar daha iyi olmaz mıydı? Çok iyi olurdu. Ben bunların hepsini geçeceğim. Bana bakıyorum. Ha, bu şeyi de şimdi yani şundan seçmek istiyorum.
Şarkıyı duyuyor musun Asiye? Senin için çaldım.
Bunlar ya, bundan lazım ama bulamadım. Şimdi bulacağım. Ya.
Sen ne diyorsun be? Ne saçmalıyorsun?
Polis niye geliyor, hayırdır?
Polis Asiye için geldi.
Ne diyorsun sen ya, ne alaka? Böyle kolay kurtulacağınızı mı sandınız gerçekten? Sevgilim, polis geldi benim yanıma. İfadeye.
Heh, buldum arkadaşlar. Şimdi ben pembeyi seçeceğim bu sefer. Tamam. Arkadaşlar şimdi size görüşmek üzere diyorum. Görüşürüz.